Merhabalar. Bu videomuzun konusu güneş gözlüğü ile güneş lekeleri arasında bir bağlantı olabilir mi? Olabilir mi acaba? Yani olabilir mi? Peki önce güneş gözlüğünden ve gözlükten değil, gözden ve güneşten başlayalım. Bunu başka konuşmalarda da biliyorsunuz. Bizim gözlerimizin güneşten gelen ışıkların dalga boyunu dedekt eden, ölçen bir makine gibi çalıştığını ve bununla da iç biyolojik sirkadiyen saatimizi kurduğunu filan başka yerlerde konuştuk, değil mi? O konunun önemini de anlattık. Yani bizim gözlerimiz, gözümüzü çizelim şöyle. Buradan da güneş ışığı geliyor. Güneş ışığının gelmiş olma halinde burada bizim fotoreseptörlerimiz var. Fotoreseptörlerimiz görmenin dışında reseptörler. Bunu bir silelim. Ve bu reseptörler görmenin dışında iş yapıyor ne demek? İşte koniler var, diğer görme, şekil, karanlıkta algılama ayrı. Ama fotoreseptörler dediğimiz şey ışığı görerek hareket eden reseptörler. Ve bu reseptörlerin işi de dediğim gibi güneşten gelen ışığın dalga boyunu beynin arkasına iletmek. Şurada beynimizin devamı olsun. Burada bizim bir merkezimiz var, beyne ait. İç saat merkezi diyoruz ona ve onu kısaltmasını da söylemiştik daha önceden adını. Ona SCN diyoruz. Böyle bir saat şeklinde yapalım biz bunu mesela. İşte şöyle bir saat olsun. Bu iç saat merkezine gözün amacı ışığın dalga boyundan alıp saatin kaç olduğunu söylemek. Yani gözün görme dışındaki fotoreseptörleri ışığın dalga boyunu fotoğraf makinesi gibi topluyor. Hangi saate, hangi mevsime, günün ne zamanına ait olduğu bilgisini alıp beynin arkasına söylüyor. Ve beynin arkası da bir iç saat merkezi olduğu için, burası saat olduğu için bu saati ölçüyor sabah kaçta, öğlen kaçtaysanız. Sonra onun devamında yapması gereken şey, vücudumuzun devamı burada duruyor, tamam mı? Bu artık karaciğer, böbrek neresi, her tarafa, kalbe, malbe bütün bu bilgiyi veriyor. Çünkü buralarda da küçük saat reseptörleri var. Her hücrenin Üzerinde saat reseptörleri var. Yani ışık göze geldi, çıplak göze geldi, değil mi? Filtre edilmemiş. Buna ne diyoruz? Eğer tamamıysa full spektrum. Spektrum neydi? İşte o aralık demek. Daylight bunun adı. Yani gündüz ışığının full spektrumu. Nasıl normalde hani gökkuşağı gibi ya renkler, burada 7 tane var. Hepsi ayrı renk. Hepsinden kombin olarak aldığım ışığı full spektrum beyne söyledim. İç ana merkez saati kurdu. Onu da vücuda gönderdi bütün organlara diyor. Şimdi şeyle ilgili olarak, güneş gözlüğüyle ilgili olarak söyleyeceğimiz konu şu. Peki bu iç saat reseptörlerinden şu cildimizin üstünde var mıdır? Buradaki hücrede var mıdır? Burada var mıdır? Ne bileyim dekoltemizdeki hücrede bundan var mıdır acaba? Bunu biliyor muyuz? Cevap evet. Yani cildin üzerinde de saatler var. Tamam mı? Yani gözüme gelen ışık beynime gitti ve hiç vakit kaybetmeden bütün organlarım gibi cildimin üstünde de gitti ve buradaki saat reseptörlerine bir sinyal gönderdi. Fakat cildin kendisinin de böyle bir görevi var. Ne dedik? Fotoreseptörler gözün içerisinde ışığı beyne söylüyor ama cildin kendine ait renkleri de var değil mi? Mesela biz ışık olduğu zaman bu fotoreseptörlerden melanin var, koyulaşıyor. Melanin ışığı algılıyor ve daha da filtre yapmak için kendince çoğalıyor ve cildi korumaya çalışıyor. Bu melanin neydi? Renk maddesiydi. Lekeden bahsederken neyden bahsedeceğiz? Melanin değil mi? Melanin çok olursa koyu leke, az olursa açık, daha beyazımsı lekeler, homojen olması lazım. Şimdi melanin de ışığa cevap veriyor. Cildin üstünde de fotoreseptörler var. Beyindeki ana saat de gözden aldığı ışıkla beraber ciltte yine haber veriyor. Şimdi konumuz şu, basitçe o zaman hani bu videoyu orada keseceğim zaten. Şöyle havalı bir güneş gözlüğümüz olsun. Şurayı filtre ettik biz. Tamam mı? Bu camla. Bu cam ne yapıyor? Bütün buradan gelen full spectrum daylight, yani güne ait bütün spektrumu kısıyor ve içeriye filtre edilmiş bir ışık bilgisi gidiyor. Buraya başka bir bilgi gidiyor. Belki oradaki günün gündüz olduğunu anlatan ışık miktarını kısmış oluyor. Koyu ya zaten camlar. Hani hafif gece gibi bütün o ışığı kırmış oluyor güneşten gelen ve ışığın içindeki oranları da bozmuş oluyor. İşte UVA'yı falan filtreliyor ya onlar. Dolayısıyla bir filtre var burada. Geldi buraya daha değişik bir geldi. Fakat bu güneş fark etmez şeyden geliyor yine.
Biz güneşlenirken buraya geliyor mu güneş? Yani hem göze geliyordu hem cilde geliyordu ve paraleldi. Ama gözlüğü takınca paralel değil, cilde başka bilgi geliyor, beyne başka bilgi gidiyor. Ha diyorum ki buradaki cildin rengini veren işte ciltteki fotoreseptörler, melanin maddesi vesairesi acaba gözdeki sinyalle, yani gözden gelen ışığın verdiği sinyalle cilde direkt gelen diğer sinyal arasında bir mismatching, bir uyumsuzluk olursa bu melanin üretimi tam olarak yapılabilir mi? Yani bizim çırılçıplak halimizle gözlüksüz olarak ışıkta durduğumuz haldeki vücuttaki ayarlamayla burayı filtreleyip sadece buraya ışık aldığımızdaki ayarlama bir olabilir mi? Bir olmuyor diyor yayınlar, öyle söyleyeyim. Şimdi ben buradan lekeye bağlıyorum. Eğer cilde verilen sinyalle gözdeki sinyal farklıysa ve bunlar birbirlerine match olmuyorlarsa demek ki bir iç saat ayarlaması hatası var. Ama vücuttaki her şey iç saate göre çalıştığı için ve ışığa da gün ışığına da işte ciltteki her türlü mekanizma cevap verdiği için ben buradan konuyu güneş gözlüğü takarsak vitamin D'yi de yeterince yapar mıyız diye sorgulamaya kadar götürürüm. Şimdi güneş gözlüğü takmayın dediğimde gözünüzü güneşe dikin ve gözünüze hasar yaratından bahsetmiyorum. Kapalı bir şapka giyebilirsiniz, gölgede olabilirsiniz, güneşe bakıyor olmanız gerekmiyor. Bulutlu bir havada bile gün ışığının olması gözün onu algılaması için yeterli. Göz çok hassas. Bilebileceğiniz en yüksek fotoğraf makinelerinden çok daha fazla ışığı absorbe edebilir ve onu değerlendirebilir bir kapasiteye sahip. O yüzden güneşe bakmak değil, gölgede olmak, şapka takmak, o şekilde yüzünü korumak veya işte çok parlak ve siz olmak zorundasınız güneşte. Bir süre taktınız ama sabah ya da akşam gibi güneşin azaldığı zamanlarda takmamayı tercih edebilirsiniz. Şimdi ben bu konuda yani cilt ve göz arasındaki ışık uyumsuzluğunun, bu mismatch'in hem vitamin D'yi yazın olduğu halde yapamamakta hem de yazın bir tık daha leke yapan cilt konusunda bir faktör olarak görüyorum. Başka videolarda cilt lekelerini azaltmak için falan omega 3 kullanmak da gerekir demiştim ama zaten omega 3 gözde en fazla olan bir DHA gözde çok yüksek değil mi? Demek ki biz yüksek DHA ile gözü de iyileştirerek cildi de iyileştirmiş oluyoruz. Yani omega 3'ü sırf buraya göndermiyorsun ki buraya da gönderiyorsun. Gene aynı mantık olur yani. Onun için bu yaz için söyleyeceğim, yani dediğim gibi burada herhangi bir majör sorunu olup da işte güneşe hiç çıkamayan, şıkır şıkır gözük yaşlananlar için konuşmuyorum ama onlar bile olsa çok iyi bir şapkayla ve gölgede bulunarak veya her dakika değilse bile aşırı güneş olan zamanlarda ya da bir kısa tatilde mecbur takıyorum falan değilse gün içerisinde özellikle de ofiste işteyseniz her dışarıya çıktığınızda o birkaç saatlik zamanı şapkayla gölgede ya da işte güneşi dik almayarak gözünüzle güneş arasında temas yapmanız gerektiğini düşünüyorum. Daha önce de gözlük mü, lens mi diye bir video yapmıştım. Bahsettiğim okuma gözlüğü veya okuma lensi, yani bozuklukla ilgili bir şeydi. Orada da lens kazanmaz. Hiç değilse gözlük tak ki aralardan gelsin diye. Ama bu bahsettiğim ışığı kıran güneş gözlüğünü yazın takalım mı takmayalım mı diye. Burada bir denge kuracağınızı düşünüyorum. Yani benim algoritmam böyle. Yani güneşlendim, vitamin D'm olmadı ve güneşlendim leke yapıyorum konusu bir sürü şeye bağlanabilir. Onları da ayrı ayrı anlatıyorum. Ama burada gözle cilt arasındaki ışık sinyalindeki uyumsuzluk da bir konu olarak aklımıza gelmesi lazım. Bu videoda böyleydi.